Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Free Fire videosu çekiyorum. Bayağıdır video gelmiyordu. Shorts da gelmiyordu. Çünkü cihazım kaldı. Şu an başka bir cihazdayım. Ama bu cihazdan da çok sık gelemeyecek. Kendi cihazımı alınca sıkça videoları atmaya başlayacağım. Böyle EÇ maçı falan gireceğiz bugün. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Başlamadan önce bir kez daha kanalımı tanıtıyorum. Gördüğünüz gibi burada iki seviye olmak üzereyiz. 8 üyemiz var. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar bu arada benim bir farklı açıdan video atmam sebebim de hiç beğenmiyorsunuz zaten. Ya sizin beğenmediğiniz şeyi ben niye yapayım? Beğeneceğiniz şeyler aramaya çalışıyorum. Bir kere daha atayım dedim. M500 alayım. M500'de bu arada kötüyüm aslında. Neydi onun adı? Şu aralar bir oynayasım geliyor. Evet, bu arada videoda ne konuşacağım bilmiyorum. Sessiz kalırsam özür dilerim. Bir tane video çektim bugün arkadaşlar. Çok güzel kafadan vuruşlar yapmıştım. Videoyu atamadım. Bir tanesi gitti. Öldü o zaten. Nerede? Arkada. Aldı onu. Biz de o. Bir vuramadım ya. Kıla olsa bir yumruk deneyeceğim de kılayı takmadım. Ben bir vuramadım adamı. Bir tane de kill çaldık zaten. Neyse şimdi başlarız. Bu arada arkadaşlar MP5'e sıralamaya girdim. Görmüşsünüzdür zaten maça başlarken. Ve arkadaşlık isteklerini kabul ediyorum. Bu maçtan sonra unutmazsam ID'mi vereyim. Ekleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar 500 abonede, 300 abonede, bir de 1000 abonede ayrı ayrı çekilişler yapacağım. İlk 200 veya 300'de yapacağım. Ondan sonra 500'de yapacağım ve bir de 1000 abonede yapacağım. Böyle çekilişlerimiz gidecek. Ama bir kafa gitmedi. Kilimi çaldı.
Aldım onu. Diye. Şurada. Bu arada arkadaşlar bana bot diyenler falan var. ID'mi vereceğim. Atın istek vs atalım. Ya tamam, belki benden iyi oynuyorsunuz da bir vs atalım. O zaman belli olur. İsterseniz videoda vs atarız. Şu aralar bir de videolarım tutmuyor ya. Daha çok da görünmüyorum zaten. Sayılı videolarım tutuyor yani. Evet. Bu arada arkadaşlar yapacağım çekilişlerdeki ödüller 200 abonede de yapmayı düşünüyorum. 200 abonede yaparsam hesap çekilişi yaparım. Free Fire. Ondan sonra play code falan yapmayı düşünüyorum. Hiç kafa gitmedi yalnız. Biraz taramış gibi oldum. Arkadan da gelebilir, yok. Aldım. Ben nereye bakıyorum, sen nereye uzatıyorsun? Öldü adam. Bizimkiler aşağıda zaten. Sonuncu nerede? Nerede lan? Ha, şuradaki evde. Ayak sesi diyecektim. Yanlış yerden ses almışım. Arkada ateş etti. Nerede? Ha, öldürdüler. Kafam karıştı ya. Nerede olduğunu bulamadım. Videoyu da çok uzun yapmak istemiyorum ama çok kısa yapmak da istemiyorum. Adamlar da çok çabuk ölüyor. İstemişler, at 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 at. Ne konuşacağım videoda ya. Ha, bu arada arkadaşlar başka oynamamı istediğiniz yani oyunlar varsa söyleyin. Belki çekerim. Yani bir denerim. Şu ana kadar bayağı bir oyun denedim de çoğu sevilmedi. Hatırlıyorsanız bir ara yani arabayı geliştiriyorduk. Bir tane oyun vardı. O sıralarda tabii çok izleyen yoktu da sonradan izlendi o video. Geldim. Rushlayacak mı? Rushlamadı. O oyunu belki çekerim. O oyun izlendi çünkü sonradan. Lan oğlum buz alamıyorum. Öldüm kesin.
Bir dakika, belki kurtulurum. Kurtulurum. Ah, şimdi nane yedik. Bir de buzu kırsınlar bunlar. O zaman kesin öldüm işte. Bekle. Allah. Ya of. Neyse alırsın hadi. 4 ve 1 atamadı. Sıkıntı yok, zaten alacağız maçı. Ben bir elde atmak istiyorum ya. Video çok uzun olmasını da istemiyorum ama bir elde atacağım ben ya. Hızlı bir şu maçı. Şöyle. Arkadaşlar bu arada daha önceki cihazımda yani maç çekiyordum. Cidden maçları atıyordum. Hatta kutu açılımı da yapıyordum. Kutularım boşa gitti. Bu arada yakında da kutu açılımı gelecek. Kutularım gerçekten boşa gitti. Nerede karşıda? Bizim sıktı zaten azıcık. Buradan da MP5'te. Karşıda da var. Şey var galiba. Buz kralı. Ben şuradan gideyim. Oradaki de öldürdüler zaten. Bekle, arkadaşına gidiyor. Şurada hemen önümde. İki kişi. Lan buz koydu. Ya tek attı ya. Oğlum ne oluyor ya? Bir an kötüleştim. En başlarda iyiydim. Bir şeyler oldu arkadaşlar bana. Abonelikten mi çıktınız yoksa? Bak ayıp edersiniz ha. Oğlum ne yapıyorsun acaba ya? Alanı konuşan. Adam UMP ile tek attı ya. Şansa mı attı? Bilerek mi attı? Hiç anlamadım. Karşısına çıktı anda. Tak. Bir mermi. White gibi. Evet, aldık. Şimdi ID'mi vereyim ben. Ondan sonra hızlıca bir maç daha atalım. Videoyu bitirelim. Şöyle hemen çıkalım çıkalım çıkalım. Elmas olduk mu? Olduk. Bu arada arkadaşlar şu anda 71'de değilim. Düştüm zaten de bu ünvanlar pazartesi geliyor sürekli. Zaten biliyorsunuzdur. Şöyle ID'mi de göstereyim arkadaşlar. ID'm de burada görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. O zaman maça geçelim. Maça geçmeden bir şu anda kaçtayım bakacağım da bakamadım.
Şu anda 60'larda mı 50'lerde mi öyle bir şey olmam gerekiyor. Bir de AVM ile sıralamaya gireceğim. AVM ile daha kolay olur çünkü 2000 şampuanına ulaştıktan sonra adamlar zaten 30 kişi var sadece sıralamada. 31 kişi mi öyle bir şey var. Yani hemen girebilirim ilk 30'a falan. Ya ne oluyor lan? Ve düşmem de yani. Öyle kalırım. Neredeler? Şurada gördüm. Ben niye M500 almadım? Lan hiç kafa gitmiyor. Alamazsam botum bu arada. Alamazsam oyunu sileceğim. Canım birdi yani. Onu da alamasaydım. Oyunu bırakayım. Önümde. Abi bak, video önce bir el attım ısınayım diye. Full kafa. Videoya girdim, kafa yok. Artık haberim olmadan video çekeceğim ya. O nasıl olacaksa. Hop katana hemen videoda. Yani saçmalama. Evet. Dur lan, ben şu sesi kapatayım zaten. Konuşmuyorlar da ne olur ne olmaz. Bir anda bağırırlar videonun içinde. Video çöp olmasın. Bu arada ben şu yeni katana ile vuruş efektini çok sevdim ya. Çok güzel. Lan dur, oyun kalbimiz. Arkadaşlar burada benim şöyle bir taktiğim var diyecektim. Arkalama taktiği de. Mesela böyle de arkalarız. Bu taktiği bu arada kullanın eğer karşı taraf iyiyse. Şu anda iyi değil de ben size göstermek için yapıyorum. Diyeceğim. Geçelim şuradan. Geldik geldik geldik. Nerede adam? Kesin bir anda önüme çıkacak. Şurada. Burada diyorlar ama. Nerede? Allah! Ödüm patladı lan, ne yapıyorsun? Pikachu'ya bak. Allah, iki kişi. Lan bismillah yardım. Bekle, aldım onu. Ama bir bomba yedi o. Yemedi mi? Yok, şu yerdeki yedi. Arkadan gelebilir. Sen arkaya tut. Hop hop hop, sakin sakin sakin. Aldım onu. Okey. Arkalamış gibi olduk ama arkalanmasaydı. Evet. Bu taktikler her zaman işe yaramıyormuş bu arada. Arkadan dolaşma taktiği. Normalde adamların orada kapıda beklemesi gerekiyordu. Bir bombayla hepsini alacaktım da. Bizimkiler almışlar bile. Bu arada arkadaşlar yeni katana ile vs atıyorsanız eğer karşıda katana varsa eğilin. Çünkü o böyle böyle vururken daha zor oluyor. Eğilerek vurun. O efekt zaten yok. Ben genellikle eğilerek vuruyorum.
USP'yi de at. Katana'yı da isteyen alsın. Nerede? Karşıda. Gördüm. Görememişim. Tamam, gördüm bu sefer. Şuradan bir çıkayım. Şu bir numaranın o tarafta. Aynen gördüm. Ya, son bir kişi ya. Bana salın. Bir an. Abi son bir kişi. Neyse AVM şey yapacağım. Zaten son el. Bir tane daha AVM alayım. Rahat takılacağım. Bu arada arkadaşlar benim Free Fire'da şöyle bir saçma ne denir ona? Saçmalık var işte. Ama bana karşı, bu size karşı öyle bilmiyorum. Ben bir silah 3'te ise kullanamıyorum. Hele hele MP5 hiç kullanamıyorum bak. MP5 bir yani MP5 hiç neydi onun adı? Hiç mesela 1 2 3 basıyorsun ya. O sıfırken bile çok iyi kullanıyorum. Ama üçgen kullanamıyorum. Öyle bir şey var. Ve bunu gerçekten bilerek yapmıyorum. Bendesin sen. Ha, ölmüş lan. Lan nereye sıktın? Bir kolsuzlaştım. Burada mı? Şurada. Kilimi çaldı. Nerede lan? Çatıdaymış. Neyse alırsınız diye düşünüyorum. Zaten o kadar da iyi oynamıyorlar. Aldınız bence. Aşağı atladı anda vurursun oğlum ya. Böyle beklemek de sıkıcı oluyor ya. Atlayacak şimdi. Hop at. Oğlum niye oraya açığa çıkıyorsun? Atlayacak zaten o kendisi. Aldınız işte, bu kadar basit. Neyse arkadaşlar, bu video da burada bitsin. Ama bitmeden önce son kez bir ID'mi klan adımı falan vereyim. Şöyle çıkalım. <clears throat> Evet. Video çok uzun olmadan tekrardan ID'mi şöyle gösterdim. Gördüğünüz gibi burada. Klan adımda tekrardan göstereyim burada. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.